Herkese merhabalar, hayırlı bayramlar. Şu an bayramın 3. günü. Neredeyiz? Adana'dayız, sanayi bölgesindeyiz. Ne yapıyoruz peki? T40 ve T50 kullanıcılarımız için özel olarak tasarladığımız gübre tankı eleklerinin kesimini yapıyoruz. Şu an son partideyiz. Halihazırda bitmiş ürünler burada bulunmakta. Özel olarak tasarladığımız, zaten görüyorsunuz milimetrik olarak piyasadaki ürünlerden çok daha kaliteli. Gerçekten Ar-Ge olarak vakit harcadığımız bir ürün oldu. Ama bizi tatmin eder bir seviyede şu an. Ağırlık olarak T40'ınki 800 gram civarında, T50 modelimizinki 890 gram civarında. Bu bitmiş halleri. Peki nasıl olacak? Gördüğünüz gibi T50 gübre tankının şu siyah çerçeveyi biliyorsunuz, en üstte elek takmak için bulunan bir aparattır aslında. Biz onu söktük Ar-Ge çalışmaları sırasında. Ürünümüzün nihai durumu budur. Gördüğünüz gibi neden ağırlığını söylüyorum? Şunun için bu ürünü taktığınızda sürekli drone'dan çıkarıp takma gibi bir derde düşmeyeceksiniz. Hem mukavemet olarak çok kaliteli. Birinci sınıf galvaniz malzemeden ürettik. Piyasadaki öyle 0,5 milim, 0,8 milim ürünlerle karıştırılmasın. 1,5 milimetre mukavemeti yüksek sacdan üretildi. Gördüğünüz gibi çok muazzam, profesyonel bir ürün ortaya çıktı. Aynı şekilde T40'ın bitmiş halde buradadır. Stoklarımıza girmek üzere. Allah izin verirse şurada gördüğünüz bitmiş ürünlerimizi birazdan aracımıza yükleyeceğiz. Aracımıza yükledikten sonra Samsun mağazamızda stoklarda bulunacak. Türkiye'nin her yerine alıcı ödemeli olarak kargo imkanımız mevcuttur. Makineyi bir çalıştıralım isterseniz. Evet, bu şekilde gerçekten profesyonel bir ürün ortaya çıkardık. Herkes için hayırlı olsun diyelim. Hayırlı bayramlar, hayırlı günler diliyorum.